Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Ailemden uzakta, gurbette yaşıyordum. yirmi beş yaşındaydım. Benim gibi ailesinden uzakta yaşayan Hasan'la hem iş hem ev arkadaşıydık. İkimiz de ekmek parası için buralara gelmiş, inşaatlarda para kazanmaya çalışıyorduk. Hasan'ın durumu bana göre daha kötüydü. Ben bekardım. Annem, babam, kardeşlerim köyde tarlada çalışıyor. Ben de kazandığım parayı onlara gönderiyor. Bir şekilde hayatımızı sürdürüyorduk. Hasan'ın ne annesi ne babası vardı. Köyde karısı ve iki yaşında çocuğu onun eline bakıyor. Başka kimseleri yoktu. Kaçarak evlendikten sonra karısının ailesi onu reddetmişti. Hasan da canla başla çalışıp onlara para gönderiyordu. Onun durumuna çok üzülüyor. Ben de arada imkanım olduğunca destek çıkıyordum. Ayrıca Hasan'ın okuma yazması da pek yoktu. Önceleri üç beş arkadaş çalıştığımız inşaatta kalıyordu. Sonrasında ustalar müsaade etmeyince herkes ev aramaya başladı. Üç arkadaşımız kendilerine kadar yetecek bir ev bulmuştu. Hasan'la ben de şu an kaldığımız yeri bulduk. Kaldığımız yer iki katlı, çok eski bir yerde. Amacımız para biriktirmek olduğu için mecburen bu eski iki katlı evin alt katını tuttuk. Çalıştığımız inşaata oldukça uzak olduğu için sabah ezanında kalkıp yürüyerek inşaata gidiyorduk. Köhne, izbe bir yerdeydi ev. İki ranza, bir halı, bir de Hasan'ın eski radyosu. Bizim için en büyük eğlence akşam eve geldiğimizde radyo dinlemekti. Bu evde yaşamaya başladıktan üç ay sonra üst katımıza birileri taşındı. Üst kat başka birine ait, bizim ev sahibiyle alakası yoktu. Sabah erkenden işe gidip geç geldiğimiz için kimin taşındığını görememiştik. Gelen seslerden, konuşmalardan dolayı birilerinin taşındığını anlamıştık. Birkaç gün geçmiş, Hasan'la radyo dinlerken yukarıdan bir şey devrilmiş gibi bir ses geldi. Sonrasında bir kadının yapma, ne olur, vurma dediğini duyduk. Adam karısını dövüyordu. Sesler gittikçe şiddetleniyor. Kadın çığlık atıyordu. Hasan'la ben kendi kendimize söyleniyorduk. Yukarı çıkıp müdahale etmek istesek de karı koca arasına girmek istemiyorduk. Ayrıca kim olduklarını, nasıl biri olduklarını bilmiyorduk.
Hasan dayanamayıp başını ve elini yukarı kaldırıp "Allah'ın yok mu senin, kadın ölecek" diye bağırdı. Bir anda yukarıdaki sesler kesildi. İkimiz de ranzalarımıza tekrar uzandık. Hasan bağırdıktan sonra hiçbir ses gelmedi. Aradan birkaç hafta geçmiş, işimize devam ediyorduk. Üst komşumuzu hiç görmemiştik. Sadece arada seslerini duyuyorduk. Biraz daha zaman geçtikten sonra akşamları üst komşumuza misafirler gelmeye başladı. Merdivenlerden çıkarken ayak seslerini ve konuşmalarını duyuyorduk. Kimin geldiğine hiç bakmamıştık. Kadın sesleri olduğu için ayıp olsun istemiyorduk. Her akşam geç saatlerde misafirlerin gelip gitmesi ise bizim içimize kurt düşürüyordu. İstisnasız her akşam gelen oluyordu artık. Bir akşam işten geldiğimizde yine dışarıdan sesler duyduk. Hasan'a, sence her akşam misafir gelmesi doğru mu? Bir gariplik yok mu dediğimde, hem de çok garip. Hiç dikkat ettin mi? Misafirleri akşam ondan sonra geliyor. Biz eve sekiz buçukta geliyoruz. Ona kadar kimse gelmiyor ama ondan sonra sürekli gelenler oluyor dedi. Geliş saatlerine hiç dikkat etmemiştim ama Hasan'ın söylediği doğruydu. O akşam dışarı çıkıp gelenlere baktık. Onlar içeri girerken görmüştük. Hepsi kadındı. İlginç olan ise giyimlerinden, geldiği arabalardan anladığımız kadarıyla zengin insanlardı. Böyle zenginlerin ne iş olurdu ki böyle bir yerde? O gün Hasan'la görünmeyecek bir yere geçip onların çıkmasını bekledik. kırk beş dakika sonra kapı açılmıştı. Kadınlar çıkarken sessiz bir şekilde aralarında bir şeyler konuşuyordu. Arabalarına giderken içlerinden birinin ağladığını fark ettik. Yanındaki birkaç kadın da onu teselli ediyordu. Onlar gittikten sonra tekrar eve girip kendimizce yorum yaptık. Ne için geldiklerini hala anlamamıştık. Hasan'la uyumadan önce konuşup sabah üst kattaki komşumuzun yanına gitmeye karar verdik. Gece yine yukarıdan gelen seslere uyandık. Kadın yine dayak yiyordu. Sinirlensek de sabah zaten yanına uğrayacağımız için tekrar uyuduk. Erkenden uyanıp yukarı çıkıp kapıyı çaldık. Saat çok erken olduğu için geç açılacağını düşünsek de ilk çalmamız da açılmıştı. Orta yaşlarda, gözleri mosmor, asabi suratlı bir kadın kapıyı açtı. Biz daha selam vermeden ne var, ne istiyorsunuz diye azarladı. Böyle karşılaşacağımızı tahmin etmediğimiz için şaşırmıştık. Ne diyeceğimi bilemezken aklıma ilk gelen şeyi söyledim. Kusura bakma abla, tanışmak için geldik. Biz alt katta kalıyoruz. Galiba kocanız sizi dövüyor. Yardım edeceğimiz bir durum var mı dediğimde, ne kocası, ben tek yaşıyorum dedi ve kapıyı sert bir şekilde yüzümüze kapattı. Hasan'la neye uğradığımızı şaşırmış bir şekilde işe gittik. Madem tek yaşıyordu, kim onu dövüyordu?
Akşam yine merdivenlerden sesler geliyordu. Saate baktığımda saat ondu. Aynı saatte misafirleri yine gelmişti. Hasan'la dışarı çıktık. Gelenler yine kadındı ama farklı kişilerdi. Kapıda farklı bir araba vardı. Biz içeri girdikten yarım saat sonra çıkıp gittiler. Çok geçmeden bizim kapımız çaldı. İlk defa kapımız çalıyordu. Hasan'la kalkıp kapıyı açtık. Üst kattaki kadın vardı karşımızda. Buyurun demeye fırsat vermeden bir daha benim işime burnunuzu sokmayın. Benim kim olduğumdan, ne yaptığımdan size ne? Bir daha bana gelenleri ve beni izlerseniz sizin için çok kötü olur dedi ve hızla merdivenlerden çıkıp evine girdi. Hasan'la birbirimize bakıp ne olduğunu anlamamış bir şekilde eve girdik. Onun bu hareketi artık bizi sinirlendirmiş, saygısızlık yapmaya başlamıştı. Tam yatmak üzereydik ki dışarıdan bir ses duyduk. Kazma sesi gibi bir sesti. Birisi toprağı kazıyordu. Önce pencereden baktık. Karanlık olduğu için kim olduğunu göremesek de birinin yeri kazdığı çok belliydi. Hasan'la hemen dışarı çıktık. Biz dışarı çıktığımız anda üst katta oturan kadın merdivenlerden çıkıp evine girdi. Bu kadının deli olduğuna kanaat getirsek de deli birinin evine bu kadar misafir gelmesi normal değildi. Ertesi gün yine birileri gelmişti. Bu kez fazla umursamadık. Hasan perdeyi sıyırıp dışarı baktı. Sonra da dışarı baksana dedi bana. Dışarı baktığımda bir araba, arabanın yanında sigara içen bir adam vardı. Hasan, kadınları bu adam getirdi galiba. Adama neden buraya geldiklerini soralım dedi. Dışarı çıkıp adamın yanına gidip selam verdik. Takım elbiseli, düzgün bir adamdı. Selamımızı aldı ve buyurun dedi. Evi gösterip biz burada kalıyoruz. Üst kata bir kadın taşındı. Sürekli misafirleri geliyor. Genellikle kadınlar. Galiba sen de birilerini getirdin. Kadınlar neden buraya geliyor? Biz o kadına sorduk ama bizi tersledi. Komşumuzun kim olduğunu öğrenmek istiyoruz dedim. Adam önce kendini tanıttı. Bir iş adamının şoförüydü. Sonra da ben de tam bilmiyorum. Patronun karısı çağırdı. Arkadaşlarıyla buraya gelmek istedi. Ben de getirdim. Aralarında konuşurken duyduğum kadarıyla burada yaşayan kadın falcı mıymış, büyücü müymüş neymiş. Bunlar da fal baktırmaya geliyor. Ben de mecburiyetten onları getirdim. Zengin parasını nereye harcayacağını şaşırıyor. Boş boş şeylere para harcıyor. Böyle sahtekar büyücülere para kaptırıyor dedi. Adamdan istediğimiz cevabı almıştık. Sağ ol deyip eve girdik. Biraz sonra kadınlar çıkıp arabaya binip gittiler. Aradan iki saat geçince bir ses geldi. Yine bahçeyi kazıyordu. Hasan dış kapıyı açıp dışarı baktı ve tekrar içeri girdi. Yine bir yeri kazıyor. Bu kadın falla büyüyle uğraşıyorsa işimiz kötü. Bize de zarar verebilir dedi.
Hasan'a zenginlerin parasını almak için kendine tezgah kurmuş. Şoför de söyledi sahtekarın biri diye. Boş ver, ne yaparsa yapsın, uğraşmayalım bence, işimize bakalım dediğimde o zaman o kadını kim dövüyor diye sordu. Bu soru karşısında tıkanmıştım. Boş ver, kim döverse dövsün, hadi yat dedim. Sabah erkenden kalkıp evden çıktık. İşe gidecekken Hasan kolumdan tutup bekle dedi. Evin yan tarafına doğru gidip beni çağırdı. Yanına gittiğimde yerde küçük çukurlar, içlerinde de kemikler vardı. Hasan, bu kadın sahtekar değil, bu işi gerçekten yapıyor, başımıza iş alacağız dedi. Sıkılmaya başlamıştım. Hasan'ı kolundan tutup hadi işe geç kalacağız diyerek çektim. Yolda giderken biraz konuştuk. Ne yaparsa yapsın karışmayacaktık. Aradan günler geçmiş, durum değişmemişti. Akşamları kadınlar geliyor. O kadın evin etrafına çukurlar açıyor. Önemsemiyorduk. Bir akşam ikinci kez kapımız çaldı. Kapıyı açtığımızda o kadın vardı karşımızda yine. Burnundan soluyordu. Ağzındaki salyaları yüzümüze tükürerek niye yaptınız, niye aldınız, çaldığınız şeyi hemen yerine koyun. Yoksa çok kötü şeyler olacak. Hayatınızda yapacağınız en büyük hatayı yaptınız diyerek ve küfürler ederek merdivenlerden yukarı çıktı. Öyle acele diyordu ki sanki evde onu bekleyen birileri vardı. Biz yine ne olduğunu anlamamıştık. Kadının deli olduğunu düşünmeye başlamıştık. Umursamayıp yatacağımız zaman kadın bağırmaya başladı. Hemen onu yerine koyun, yoksa sizi de beni de öldürecekler diyor. Bir taraftan da zemini yumrukluyordu. Öyle sıkılmıştık ki evi değiştirmeyi bile düşünüyorduk. Ama ucuz bir yer bulması bizim için çok büyük bir sorundu. Aradan üç gün geçmişti. Bu üç gün boyunca ne kadını gördük ne de sesini duyduk. Artık ona gelen de olmuyordu. Kadının taşındığını düşünmüştük. Bu sorunu halletsek de başka bir sorun ortaya çıkmıştı. Hasan rahatsızlanıyordu. Sabah kalktığında her yerinin ağrıdığını, kötü rüyalar gördüğünü söylüyordu. Gözlerinin altı morarıyor, yemek yiyemiyordu. İki gündür de işe gidemiyordu. O akşam yine kapıda bir araba durdu. Birkaç gün kafamız rahat etse de yine gelmeye başlamışlardı. Yerimizden bile kıpırdamayıp umursamadık. Beş dakika sonra kadınların çığlığıyla yerimden fırladım. Hasan ayağa kalkamamıştı bile. Kadınlar apar topar merdivenden inmeye çalışıyordu. Ne olduğunu sorsam da hiçbiri cevap vermedi. Yukarı çıktığımda kapı açıktı. Gördüğüm manzara beni şok etmişti. Karşımda kolu, bacağı, kafası kopmuş bir ceset vardı. Arkamdan omzuma dokunan bir elle irkildim. Döndüğümde daha önce gelen konuştuğumuz şoförü gördüm.
O da şok olmuş, hızlıca merdivenlerden indi. Aşağıda kadınlar hala çığlık atıyor, ağlıyordu. Şoför telefonu çıkarıp polise haber verdi. Hasan da duvardan tutunarak dışarı çıktı ve ne olduğunu sordu. Kadını biri parçalamış, ölmüş dediğimde Hasan'ın gözleri fal taşı gibi açıldı ve ağlamaya başladı. Onu içeri götürüp yatağına yatırıp tekrar dışarı çıktım. Kadınlar ve şoför hala dışarıdaydı. Çok geçmeden polisler geldi. Kadını öyle görünce onlar bile şaşırmış, şok olmuştu. Bir saat sonra evin önü insan kaynamaya başladı. Ambulans gelmiş, polis incelemeye başlamıştı. Alt katta biz oturduğumuz için ilk olarak bizden şüphelenmişlerdi. Hasan'ın hali perişandı zaten. Orada ifadelerimizi aldılar. Sonra da karakola götürdüler. Bildiğimiz her şeyi anlattık. Hasan artık işe gidemiyordu. Günden güne eriyordu. Birkaç kez hastaneye götürsem de bir şey çıkmamıştı. Onun için çok üzülüyordum. Onu bekleyen karısı çocuğu vardı. Hasan bir akşam o kadını cinler parçaladı. Benim bu hale düşmeme sebep olan da cinler dedi. O kadını cinlerin parçaladığına inanabilirdim ama Hasan'la ne alakası vardı? Beraberdik. Eğer bizim alakamız olsaydı benim de Hasan'ın durumunda olmam gerekirdi. Hasan'ın durumu çok kötü olduğu için artık çalışamıyordu. O akşam Hasan'a, kardeşim beni yanlış anlama. İstersen seni memleketine, köyüne göndereyim. Çalışamıyorsun. Buralarda boşuna sürünme. Hem karını çocuğunu görmüş olursun. İyileşince dönersin dedim. Hasan kabul etmişti. Yarın onu memleketine gönderecektim. Yatağıma yatıp uyudum. Gece dışarıdan gelen bir sesle uyandım. Hasan'a baktığımda yatağında değildi. Tuvalete gittiğini düşünüp birkaç dakika bekledim. Ama dışarıdan gelen ses harici başka ses yoktu. Ses köpek sesine benziyordu. Kalkıp tuvalete baktım. Hasan evde göremeyince dışarı çıktım. Etrafa bakarken Hasan'ı evin yan tarafında gördüm. Yanına yaklaştığımda gözlerime inanamadım. Hasan dizleri ve elleri üstünde bir köpek gibi ağzıyla yerdeki kemikleri yiyordu. Korkumdan bir süre Hasan'a dokunamadım. Kemikler Hasan'ın ağzında dağılıyor. Resmen normal bir şeymiş gibi yiyordu. Cesaretimi toplayıp Hasan'ın omuzlarından tutup geriye doğru çektim. O anda benim yüzümden oldu diyerek ağlamaya başladı. Kendine gelmesi için çabalasam da Hasan kriz geçiriyordu. Yediği kemiklerden dolayı ağzı kan içinde kalmıştı. Tutup ayağa kaldırdığımda bir anda sustu. Bir yere odaklanıp baktı ve eliyle gösterdi. Bir kez daha şok olmuştum. Karanlığın içinde gölgeler hareket ediyordu.
İnsan silüetine benzer silüetler bir şeyler yapıyordu. Hasan'ı sürükleyerek eve getirdim. Eve girdiğimiz anda kapı yumruklanmaya başladı. Pencereden baktığımda kapıda kimse yok ama kesintisiz olarak kapı yumruklanıyordu. Cinlerden başkası olamazdı. Sesimin yettiği kadar dualar okudum. Biraz sonra ses kesilmişti. Hasan benim yüzümden oldu demişti. Su içirip biraz sakinleştirdim. Dişleri kırılmıştı. Kanları temizledim. Ne oldu anlat dediğimde anlatmaya başladı. O kadın sürekli bahçeyi kazıyordu. Kazdığı yerlere bir şeyler koyuyordu. Sen uyurken gece kalkıp o kadının kazdığı yere gittim. Onun kazdığı yeri tekrardan kazdım. İlk kazdığım yerden bir kese altın çıktı. Nefsime uyup o altınları aldım. Diğer yerlerde de altın vardır diye oraları da kazdım. Oralardan ise fotoğraf, poşete sarılmış saç, kıyafet parçaları çıktı. Kazdığım yerleri tekrar kapatıp eve gireceğim sırada o kadının kapısı açıldı. Ona görünmeden eve geldim. Görünmesem de benim olduğumu biliyordu. Ertesi akşam kapıya gelip çaldığınız şeyi yerine bırakın demişti. Benim aldığım altınlardan bahsediyordu. Yıllarca inşaatta çalışsam bu kadar para toplayamazdım. Onları yerine bırakmadım. Sana söylemedim ama her gece o varlıklar buradaydı. Bana işkence ettiler. Bağırmama bile izin vermediler. Benim halimi görüyorsun. Onların işkenceleri yüzünden bu hale geldim. O cinler kadın öldüğü zaman bana köpeğimiz olacaksın, sürüneceksin dediler. Durmadan işkence ettiler. Sen geldiğinde kendime geldim. Gerçekten onların köpeği olmuştum. Sana onları gösterdiğimde benimle alay edip küfürler ediyorlardı. O kadına yaptıkları gibi beni de öldürecekler dedi. Hasan'ın anlattıklarını şaşkınlıkla dinledim. Hasan resmen hırsızlık yapmıştı. Bana eliyle onları gösterdiğinde hareket eden karanlık varlıkları görmüştüm. O günün sabahı Hasan'ı memleketine gönderdim. Kendime kalacak yer aramaya başladım. Korksam da bir geceyi daha bu evde geçirecektim. Zaten korkumdan uykum gelmiyordu. Yatağımda bağdaş kurmuş otururken kapım yumruklanmaya başladı. Onların olduğunu biliyordum. Cesaret edip bakamıyordum. Elimi yüzüme kapatıp ağlamaya başladım. Elimi yüzümden çektiğimde kalbim duracak noktaya gelmişti. Karşımda bedensiz, simsiyah varlıklar vardı. Dua okuyamıyordum. Çenem kilitlenmişti. Onlara bakarak ağlamaktan başka bir şey yapamıyordum. Ensemde şiddetli bir acı hissettim. O anda gözlerim kapandı.
Hasan'ın o kemikleri yediği yerde evin yanındaydım. Etrafımda o karanlık varlıklar vardı. Onlara bakarken hepsi birer köpeğe dönüştü ve üzerime koştular. En son çığlık atmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Kendime geldiğimde hastanedeydim. Başımdaki hemşireye ne olduğunu sorduğumda galiba saldırıya uğramışsınız dedi. Gözümün önünde o varlıklar canlandı. Benim bu işle ne alakam vardı? Beni buraya kim getirmişti? Her yerim ağrı içindeydi. Biraz sonra kapıdan içeri tanıdık biri girdi. Bu o şofördü. Geçmiş olsun diyerek yanıma geldi. Beni sen mi getirdin dediğimde evet, sabah tesadüfen oradan geçerken evin yanında yerde yatan birini gördüm. Hemen durup arabadan indim. Yanına gittiğimde sendin. Kıyafetlerin parçalanmıştı. Her yerim morluk içindeydi. Ben de seni hastaneye getirdim dedi. Kollarımdaki morlukları o söyleyince fark etmiştim. Merak etmiş olacak ki bana neler olduğunu, kimin saldırdığını sordu. Odada bizden başka kimse yoktu. Hani senin sahtekar dediğin ölen falcı, onun cinleri beni bu hale getirdi dediğimde adam korkmuştu. O kadını cinlerin parçaladığını söylediğimde ise şok olmuştu. Birkaç gün hastanede kaldıktan sonra taburcu oldum. Kendime yeni bir ev bulana kadar inşaatta kaldım. Bu süre içinde Hasan'ın ölüm haberini aldım. Kendi evini ateşe vermiş. Karısı ve çocuğu kurtulmuş ama Hasan yanarak can vermiş. Hasan yaptığı hatanın bedelini, o cinlere bulaşmanın bedelini ateşler içinde yanarak ödemişti. Bense o evden ayrıldıktan sonra o varlıkları bir daha görmedim. Hikayelerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.